Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı ile birlikte hazırladığımız bugünkü programda şimdi de Esenyurt'a gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, karşınızda Saadet Partisi'nden Esenyurt İlçe Başkanı Sayın Kemal Aygün var. İzniniz olursa Sayın Başkan'ı öncelikle selamlayalım. Ee, Kemal Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederim kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. İyi yayınlar.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim bizi e, ekranlarda ağırladığınız için.
Ne demek, sizin Saadet Partisi olarak ekranlarla ilgili bir e, kotanız mı var desem, yoksa bir ipoteğiniz mi var bilmiyorum. Yani sizi çok da böyle konuşturmuyorlar galiba, özellikle merkez medyada. Ne dersiniz bu konuda?
Öyle maalesef ulusal medyada e, pek yer alamıyoruz. E, biliyorsunuz iki kutuplu bir e, siyaset var şu an ülkemizde. Bu iki kutup arasında e, ki e, medya organları bize çok şey yer vermek istemiyorlar.
Ama iyi bir siyaset geliştiriyor Saadet Partisi. Yani ben çok yakın takip etmeye çalışıyorum.
E, şöyle bir
Memleketin sıkıntıları konusunda hani çok sağlam argümanlarla dolu e, çözüm önerileriyle beraber e, bir çalışma prensibi içine giriyor galiba anladığım kadarıyla. E, bunu biraz kamuoyuna yansıtmakta ve e, duyurmakta mı güçlük çekiyorsunuz? Ne dersiniz?
Şöyle biz e, siyaset ocağıyız. Yani siyaset bizde e, pişiyor, e, şeye ülkeye servis ediliyor. E, ancak tabii biz e, bu siyaset ocağıyız derken biraz bunu şey yapalım, açalım, altını dolduralım. E, mahalleden, e, ilçeden, ilden genel merkeze doğru akan bir şeyimiz var, bizim siyaset akışımız var. E, ilçedeki, mahallelerdeki bütün e, şey, e, teşkilat mensuplarımız büyük gayretler sarf ederek bu siyaset, siyaseti ortaya koyuyorlar. Bunun için hepsine ayrıca teşekkür ederiz biz. E, tabii e, ulusal medyanın e, bize yer vermemesi bizim e, ekranlarda olmayacağımız anlamına gelmez. Biz yerel basındaki bütün arkadaşlarımıza e, bu anlamda buradan ben teşekkür etmek istiyorum. Bize e, yer veriyorlar, bizi e, gündeme getiriyorlar. Bu anlamda hepsine teşekkür ederim ben.
Siz biraz sosyal medyayı da atak kullanıyorsunuz. Diğer e, partilere nazaran anladığım kadarıyla ne dersiniz? O konuda da böyle bir özel çalışma var mı?
Yani e, aslında burada çok size katılamıyorum. Biz bir öz eleştiri, bir öz eleştiri olsun bu.
Öyle mi?
E, sosyal medya evet kullanıyoruz ancak yeteri kadar kullandığımızı ben düşünmüyorum. E, daha iyi kullanmak için e, şu an bir şeylerimiz var, çalışmalarımız var. Bununla ilgili belki önümüzdeki dönemlerde daha aktif ve bize göre yeteri kadar kullanar, kullanabilir bir durumda olduğumuzu e, göstereceğiz diyelim size. Ancak şu an istediğimiz seviyede değiliz.
Peki, şimdi Sayın Başkan, ülkenin çok sorunları var. Yani sizin e, ajandanızda öne çıkanlar nelerdir? Ben biraz onu merak ediyorum. Esenyurt özelinde böyle dikkate aldığınızda, vatandaşla, seçmenle bir araya geldiğinizde en çok hangi konuların e, daha belirgin öne çıktığını görüyorsunuz? E, hangi sorunlar size çok aktarılıyor? Biraz başlıklar halinde onları verebilir misiniz?
Şöyle, yani e, ilçemizde bir yeşil alan sorunu var.
Hı hı.
İlçemizde eğitim sorunu var. E, ilçemizde e, bu iki kutuplu siyasetin meydana getirdiği dil sorunu var, kutuplaşma sorunu var. E, ilçemizde bütün e, İstanbul'da olduğu gibi bir e, trafik sorunu var. İlçemizde e, deprem riskinin oluşturduğu bu e, konutların yenilenmemesi e, sorunu var. E, ilçemizin en büyük sorunu Türkiye'nin en büyük ilçesi olması hasebiyle nüfusun yoğunluğu sorunu var. Ancak e, bu sorunların e, hiçbir tanesi bu iki kutuplu siyasetin meydana getirdiği e, uçurum kadar büyük değil. E, en büyük sorunumuz bugün ülke olarak da, e, Esenyurt olarak da e, insanların kutuplaşması, birbirinden hızlı bir şekilde nefret eder, uzaklaşır bir hale gelmesi. E, biz daha çok bunun üzerine bir siyaset geliştirmeyi, bunun üzerine bir siyaset kurgulamayı tercih ediyoruz. E, bizler her kesimle oturabilen, konuşabilen, herkesin derdini dinleyebilen, herkese el uzatabilen, dokunabilen bir siyasi hareketiz. Ee, bunun için de bu çalışmalarımızı bundan sonra daha aktif bir hale getireceğiz. Evet, Esenyurt'ta bir dünya sorun var. Ancak Esenyurt'un Milli Görüş Belediyeciliği ile tanışmaması gibi bir talihsizliği var.
Hı hı.
Ee, Milli Görüş Belediyeciliği ile tanıştığında bu sorunları kısmen hızlı bir şekilde, yani çözülemeyecek sorunlar için biz bunları çözeriz e, hamasetinde bulunmak istemiyorum. Ancak hızlı çözülebilecek bir dünya sorunu da Milli Görüş'ün kadroları iş başına geldiğinde en hızlı şekilde çözecek diye söyleyebilirim. E, ancak şunun altını çizmek istiyorum yeniden. Biz ülke olarak ve ilçe olarak dilimizi naif, anlaşılabilir, herkesi kucaklayan, herkese hitap eden bir şekilde dönüştürmek ve geliştirmek zorundayız. Bunu bütün siyasi partiler için söylüyorum.
Tamam ama bu eskiden de mi böyleydi? Siz ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz?
Ee, yani ben iki ikiden beri aktif siyasetin içerisindeyim. iki bin ikide Saadet Partisi'nde mahalle başkanı olarak göreve başlamıştım. Sonra ilçe gençlik başkanı oldum. Daha sonra e, Büyükçekmece ilçemiz var bize sınır. Oradan belediye başkanı oldum. oldum. Esenyurt'ta belediye başkanlığı yaptım. Şimdi de ilçe başkanıyım.
Peki ama mesela kaç yaşındaydınız o zaman iki bin ikide?
E, seksen doğumluyum. Demek ki yirmi iki yaşındaydım.
yirmi iki yaşında. Tamam. Aşağı yukarı o zaman e, yani biraz böyle e, ucundan kıyısından e, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi liderlerini gördünüz. Yani işte bir Demirel'i gördünüz, Erbakan Hoca'yı gördünüz, Bü- Bülent Ecevit'i gördünüz.
Evet, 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 evet.
Yani şöyle hafızanızı yokladığınız zaman tavır ve üslup olarak e, ve siyasetin dili manasında e, mukayese ettiğinizde bugünkü durum biraz böyle bugünkü durum kendine özgü mü? Ne dersiniz? Yani o zaman o kadar değildi çünkü.
Öyle, e, ben bunun e, temelini bilmek gerekir diye düşünüyorum öncelikle.
Hı.
Bugünkü dilin bu kadar sert olmasının bir, ben benim görüşüm bence bir sebebi var. E, bu ise hepinizce malum, bizi dinleyen herkes tarafından da biliniyor ki e, artık bir Büyük Orta Doğu Projesi gerçeği var. E, bu gerçeği göz ardı etmek, bu gerçeği görmezden gelmek ya da e, farklı...
Ha, Sayın Başkan'ın sanırım görüntüsünde bir kopma mı oldu acaba? Yönetmen arkadaşım Çağrı biraz ilgilenebilirken ilgilenir mi? Çağrı'cığım, Sayın Başkan yeniden mi bağlanacak acaba? Bir bakalım. Aa, rica edeyim Çağrı yeniden Sayın Başkan'ı bağlamaya çalışsın. Telefon gelmiş olabilir, başka bir problem olabilir, bilemiyorum. Ee, ben de bu arada size gündeme ilişkin bazı bilgiler aktarayım. E, valla zor bir e, süreçten geçiyoruz. Yani siyaseten de çok zor bir süreçten geçiyoruz. Ekonomik olarak da çok zor bir süreçten geçiyoruz. E, ülkenin çok problemleri var, çok sıkıntıları var. E, gündem de son derece yoğun. Bir tarafta e, biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik operasyonlar çok konuşuluyor. E, ama öbür taraftan ekonomiyle ilgili e, yaşanan gelişmeler hepimizin malum, yakından takip ettiği ve E, kaygıyla takip ettiği ve içinde cebelleştiği bir süreç. E, bunlar maalesef hepimizin en önemli sorunlarından. Hayat pahalılığı özellikle hepimizin çok dikkatle takip ettiği konu başlıklarından. Kemal Bey yeniden döndü. O tam hazırlığını e, tamamlarken. Evet Kemal Bey, ben biraz hayat pahalılığıyla ilgili konuştum siz yokken.
Evet.
Yani hayat çok pahalı. İnsanlar hayatlarını idame ettirebilmek için gerçekten büyük çaba sarf ediyorlar. Türkiye'nin en önemli problemlerinden bir tanesi bence ekonomiyle ilgili. Çünkü vatandaş hani yukarıda kimlerin ne yaptığından daha çok eve çorbayı götürüp götüremediğini, ekmeği götürüp götüremediğini, sütü alıp alamadığını konuşuyor. Esenyurt'ta da böyle mi durum?
Şimdi e, öncelikle çok özür dilerim. E, internetten kaynaklı bir sorun oldu sanırım, yayından koptum.
Rica ederim.
E, cümlemi tamamlayarak sonra buna bir e, şey vereyim, cevap vereyim size.
Lütfen.
E, hepimizin bildiği bu Büyük Orta Doğu Projesi'nin adım adım artık hayata geçmek üzere olduğunu hepimiz görüyoruz. E, Büyük Orta Doğu, Doğu Projesi malumunuz e, Büyük İsrail Projesi, İsrail'in Fırat ve Nil Nehri arasında kalan topraklara sahip olması, orada Büyük İsrail Devleti'ni kurması, Mescid-i Aksa'nın yerine Süleyman Mabedi'ni yaparak artık dünyada efendi biziz, bizden kalan, bizden başka bütün e, insanlar da bizim kölemiz olmak zorunda diye inandıkları sapıkça bir düşünce var maalesef. Bunu hayata geçirmek için e, Irak'ı, Suriye'yi, e, işte e, Filistin'i, e, İran'ı e, bugün pervasızca ve e, Orta Doğu, Doğu, Doğu'da bulunan diğer bütün İslam ülkelerinde bombalayarak bunu hayata geçirmek istiyorlar. Ve buna en yakın yerdeler şu an. E, Türkiye'yi de bu anlamda kutuplaştırarak kendi içerisinde bir savaşın içerisinde, yani savaş dediğim şeyi böyle silahla e, falan algılamak gerekmez. E, savaş dediğimiz şey insanları birbirine düşman ederek, uzaklaştırarak, e, kutuplaştırarak, birbirinden nefret ettirerek o iç e, cepheyi zayıflatmak gibi bir siyaset güdüyorlar ki ben bugün içerisinde bulunduğumuz bu dilin de bunun bir gerekçesi olduğunu düşünüyorum. E, buna böyle bir cevap vermiş olayım.
Hı hı.
E, tabii bahsettiğiniz e, hayat pahalılığı, insanların alım gücünün düşmesi hepimizin hissettiği bir şey. Bizler hepimiz bunu hissediyoruz, yaşıyoruz. E, hepimiz evimize ekmek götürmekte zorlanıyoruz, güçlük yaşıyoruz. E, tabii ki Esenyurt bunu en çok hisseden yerlerden bir tanesi. E, çünkü Esenyurt'un e, insanının gelir düzeyi çok yüksek değil maalesef. Herkes fabrikalarda çalışan işçi kesimin ağırlık olduğu e, bir yer. Bu hayat pahalılığını e, yok edecek, hayat pahalılığının önüne geçe, geçecek e, ekonomik e, verileri de maalesef bugünkü hükümet insanımıza sağlayamıyor. E, ve bu şeyle, politikayla da çok sağlayacak gibi gözükmüyor. Bizler faize
Sizin söylediklerinize oturuyor. Yani siz biraz önce dediniz ya, Büyük Orta Doğu Projesi ile ilgili olarak bir sistem yürüyor. Bu sistemin içinde böl parçala yönet e, anlayışı, yani kabaca tabiriyle böl parçala yönet anlayışı, e, bu, bu, bu da e, güçsüzleştir, yoksullaştır anlamına da geliyor.
Hı?
Rahmetli Erbakan Hoca'nın söylediği e, neydi o? Hayim Nahum.
Yumuşak Haim Nahum Doktrini e, yirmi, evet.
E, Tabii doktrin yedi maddeden oluşan ve Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu durumu aslında özetleyen bir e, çerçeve.
Hı hı. Hı hı.
E, aslında adım adım buna gidildiğini e, düşünmek ya da hani bu, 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 bu temel İsrail'in hedefiyle alakalı, e, Büyük Orta Doğu Projesi'yle alakalı hedefe yönelik her bir adımın Türkiye'de aslında şu anda yaşandığının da bir ispatı mı? Ne dersiniz?
Şöyle, bugün e, oturup konuştuğumuz herkes, her kesimden herkes, altını çizerek belirtiyorum, her kesimden herkes, ya biz Erbakan Hoca'yı anlayamamışız, kıymetini bilememişiz, aslında çok büyük bir devlet adamıymış, o gün onun kıymetini bilseymişiz, bugün bu halde olmayın, olmazmışız e, şeylerini yapıyorlar bize, e, yorumlarını yapıyorlar, temennilerini böyle dile getiriyorlar bize karşı.
Hı hı.
Ben de şunu söylüyorum, bu ekranlardan tekrar söyleyeyim. O gün Erbakan Hoca'yı anlamadığınız gibi bu insanlar, bu millet, bugün de maalesef Saadet Partisi'ni anlamakta gene geç kalıyorlar. Saadet Partisi elli beş yıllık bir e, geleneğin bugünkü adı. Biz bugün de aynı şeyleri söylüyoruz. İnsanımıza çıkış yolunu da söylüyoruz. İnsanımız, insanımızın nasıl refaha kavuşacağını da söylüyoruz, belirtiyoruz. İnsanımızın nasıl bağımsız olacağını da söylüyoruz, belirtiyoruz. Bunların bütün siyasetini biz ortaya da koyuyoruz. Her şeyle insanımıza bunları aktarıyoruz ama bugün de e, maalesef ulusal medyanın e, insanımızın önüne koyduğu şey bizim bu söylediklerimizi duymalarını engelliyor. Bu e, engellemeler neticesinde, yani Allah korusun hiçbirimiz temenni etmeyiz. Bugün Gazze'yi bombalayan uçakların yarın Diyarbakır'ı, e, Urfa'yı, işte Van'ı, Muş'u, yani bizim Güneydoğu'muzu bombalıyor olmasını hiçbirimiz temenni etmeyiz ama e, oraya doğru gittiğimizi de biz her fırsatta söylüyoruz. Her e, ortamda dile getiriyoruz. Ya bunun önüne geçmek lazım. Bunun için bir hamle yapmak lazım. Bunun için yeni bir siyaset geliştirmek lazım ki e, takip ediyorsunuz, Genel Başkanımız yeni nesil siyaset diye e, bir şeyle e, ortaya çıktı. Bu yeni nesil siyaseti de insanımıza önce bizim anlatmayı becermemiz lazım. Yani bunu nasıl anlatabileceğimizi e, kendimiz önce düşünüp tartıp e, ötekileştirmeden, kimseye kızmadan, kimseye hakaret etmeden, herkesin anlayabileceği bir dil ve üslupla bunu anlatabilmeyi becermemiz lazım. Ama aynı zamanda insanımızın da bunu anlamak için bir gayret sarf etmesi lazım.
Bunu söyleyecektim Sayın Başkan.
Yani
Bazı durumlarda sizin ne söylediğinizden çok karşının ne anladığı önemlidir ya. Yani sonuçta mevcut iktidar da şu anda size çok yabancı değil. Yani hani aslına bakarsanız aynı mahallenin e, insanları belki de sizi en doğru anlaması gereken veya sizin kendinizi en açık izah edebileceğiniz e, pozisyonda olduğunuz bir noktada sanıyorum iletişim kurulamıyor iktidarla.
Şimdi iktidarla iletişim kurmak mümkün değil. Çünkü iktidar kendi yaptığı şeylerin tamamen doğru olduğuna inanarak bunu yapıyor. Ve bizim azınlığın söylemiş olduğu şeylerin onun katında bir ehemmiyeti yok.
Hı hı.
Ve buna bir şey de ayırmak istemiyor, bir, bir yer de ayırmak istemiyor. Kendisi yaptığı bütün yaptığı bütün politikaların ya geliştirdiği bütün siyasetin doğru olduğuna inanarak bu siyasetleri yapıp ve gerçekleştiriyor.
Üzücü.
Ancak bu doğru bir şey değil. Bunun doğru olmadığını bugün içerisinde bulunduğumuz durumda hepimiz görüyoruz. Ahlaki çöküşten görüyoruz, ekonomik çöküşten görüyoruz, dış politikadaki durumumuzdan görüyoruz. Bunu görmek için yani çok bilgili bir kişi olmak e, gerekmez. Bunu herkes görüyor. Ama gördüğümüz bu şeyin ötesinde işte bu algılardan kaynaklı insanlar vakti var, zamanı var, zamanı gelince bunlar da olacak diyorlar ama maalesef vakit tükendi, zaman tükendi.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Ee, çok vaktimiz kalmadı ama sizin de hassas olduğunuzu biliyorum. Bu e, İsrail'e e, yönelik, e, İsrail'e doğru giden Suud e, filosu. E, yani onu da ben çok yakın takip etmeye çalışıyorum. Tabii Filistin'de yaşanan gerçekler, Gazze ile ilgili maalesef hiçbirimizin istemediği, görmek bile istemediği e, fotoğraflar. Çok can yakıcı, çok insanlık onurunu çok rencide eden, çok inciten şeyler bunlar tabii. Ama Suud da bir taraftan e, bir gayret içinde. E, biraz birkaç cümleyle de olsa bu konuyla ilgili hislerinizi paylaşmak ister misiniz?
Şimdi e, bunlar sadece pansuman tedbirler, Erbakan Hoca'nın tabiriyle İsrail güçten anlar. Ee, İsrail'in güçten anladığını e, maalesef herhalde sadece bizler biliyoruz. Sinobizm diye bir terim vardır. Ee, insanın kendi bulunduğu e, alanın dışında başkalarına benzeme çabası, başkaları gibi olma çabası. E, bugün Müslüman e, ülkelerin liderlerinin maalesef bu sinobizm denilen e, hastalığa yakalandıklarını e, düşünüyorum ben. E, Sumud filosu aslında bir acziyetin e, meydana getirdiği bir e, hareket. E, oraya müdahale etmesi gereken insanlar e, bu Müslüman ülkelerin başındaki liderler olmalı.
Hürriyet. Hmm.
Maalesef bu liderler e, Avrupa'ya özendikleri için, Avrupa'nın e, istediklerinin dışında hareket edemedikleri için, Siyonizmin e, isteğinin dışına çıkamadıkları için e, oradaki insanları açlıkla, e, Oradaki çocukları ilaçsızlıkla e, maalesef baş başa bırakıyorlar. Yani anestezisiz bacağı kesilen bir çocuğu hangi vicdan kaldırabilir? Bu liderler bunu nasıl kaldırıyorlar? Ben sadece Türkiye olarak konuşmuyorum bunu. Bütün dünya ülkeleri için konuşuyorum, Müslüman ülkeleri için konuşuyorum. Nasıl bir vicdanınız var ki oradaki çocuklara ekmek ulaşmasına e, karşı bir şey yapamıyorsunuz, yaptırım yapamıyorsunuz? Ya tamam, yani savaş belli kurallar içerisinde yapılır. Askerler arasındadır. Buradaki sivillerin aç kalmasına, çocukların kolunun, bacağının e, anestezi olmadan kesilmez, kesilmesine nasıl gönlünüz e, el veriyor, rıza gösteriyor? Ben bunu anlamıyorum. Yoksa Sumud filosu dediğimiz işte oradaki, Allah razı olsun bu e, sivil insanların böyle bir yola çıktılar, yapıyorlar ama bu, bu yani bir şey değiştirecek bir şey yok, gücü yok. Bunu böyle, böyle yorumlamak lazım.
Ki değil. Tabii ki değil. Tabii ki değil ama yani İspanya, İtalya çok ciddi destek verirken yani bir, bir lokma ekmek, bir bardak belki su, aslında o şeyi kırmak, hani direnci kırmak gaye, ama hala Türkiye'nin somut bir şey yapmıyor oluşu da herkesi çok ziyadesiyle üzüyor. Sayın Başkan, çok teşekkür ederim. İlave etmek isteyeceğiniz bir cümleniz varsa alalım, sonra toparlayalım.
Ben e, böyle bir yayında bizi ağırladığınız için öncelikle sizlere e, teşekkür ediyorum. E, şun son, son sözüm şunlar olsun.
Tamam.
E, biz milli görüş kadroları e, hamaset olsun diye söylemiyorum. E, bu ülkede var olmaya devam edeceğiz. Gücümüzün e, son e, noktasına kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Biz hakkın, adaletin, iyiliğin ve güzelliğin hakim olması için bir siyaset yapıyoruz. Bu siyaset anlayışımızdan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Aldığımız oy oranının ne olduğunun bizim için çok bir önemi yok. Ancak biz insanımıza doğruyu, güzeli anlatmaya, daha güzel bir Türkiye'nin mümkün olduğunu, daha yaşanabilir bir Türkiye'nin mümkün olduğunu, yeniden dünyayı dizayn etmenin aslında mümkün olduğunu, bunu yapacak kadroların da bizim milletimizin içerisinden çıkacak kadrolar olduğunu anlatmaya devam edeceğiz. Bu bizim şu andaki görevimiz. Bu görevimizi e, layıkıyla sürdürmeye devam ediyoruz. E, ben bizi dinleyenlere, e, sizlere çok teşekkür ediyorum. E, hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler katkınız için. Size de bütün çalışma arkadaşlarınıza da kolaylıklar ve başarılar. Sağ olun Sayın Başkan.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Saadet Partisi Esenyurt İlçe Başkanı Sayın Kemal Aygün canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız programımız tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.